Amerikan Obama yönetimi sırasında eleştirilen terörle mücadele noktasının farklı bir haline karşı karşıya kalabiliriz.
Peki son 2 dakikamız FETÖ'ye de bir başlık açalım. En çok onu merak ediyoruz aslında.
Evet.
Bütün yatırımını demokratlara yapmıştı FETÖ ama kaybettiler. Şimdi ne olacak?
Evet. Yani ne olacak? Biz de yakından takip ediyoruz ama şunu biliyoruz. Özellikle Washington DC'deki bütün büyük kuruluşları, yani neredeyse 10 yıldır yatırım yaptıkları kuruluşlar var orada. Lobicilik yapan, işte faaliyetler yapan, insanları toplayan, bunlar ana merkezlerini boşaltmış durumda ve nereye gittikleri şu an bilinmiyor. Maliyetlerden dem vuran var veya izimiz takip edilmesinden dem vuran var ama 2-3 büyük kuruluşları şu an Washington'da bilindik, her zaman etkinliklerin düzenlendiği yerlerden o binalardan boşaltmış durumdalar.
Lobi yaptıkları.
Neredeler bilinmiyor.
Yani bir kaçış hazırlığı mı var diyoruz? Belki.
Öyle mi yorumlanır bilmiyorum ama FETÖ konusunda tabii ki çok büyük bir onlar için hayal kırıklığı olacaktır ama şunu da bilmek gerekir. Yani Trump yönetimi hiç olmadığı kadar İslam'la terörü yan yana koyan bir bakış açısına sahip. Obama yönetimi sırasında küçültülen orduyu çok hızlı bir şekilde ordu harcamalarını iki katına çıkarmayı isteyen, Obama'nın terk ettiği çift savaş doktrinini tekrar yürürlüğe koymak isteyen, yani aynı anda Irak'ı ve Afganistan'ı işgal eden modelden, Bush yönetimindeki modele geri dönmek istiyor. Şimdi bu kadar fazla askeri, bu kadar fazla militer bir bakış açısı da var. Ama önce evlerin önünü süpürmek isteyecekler. AB ile olan büyük sorunları var. Daha doğrusu AB'yi dönüştürme ihtiyaçları, mecburiyetleri var. Çünkü AB baş kaldırmış durumda. Özellikle Almanya'nın kontrolüne girdiğini ve Almanya'nın da şu anda jeopolitik olarak ABD'yi de Avrupa'da, ana kıtada tehdit ettiğini düşünüyorlar. Dolayısıyla daha ellerinde birçok halletmeleri gereken dosya var. Bunları da 2 seneden önce tahmin ediyorum ki rayına oturtmaları çok güç.